Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili bugün Brawl Stars oynayacağız. Daha doğrusu oynamayacağız. Bugün bildiğiniz gibi like, bildiğiniz gibi bir şey vardı. Bildiğiniz gibi hocam yıllardır bu dislike emojisi var ya, böyle toksiklik yapıyor. Böyle adamı öldürüyor, dislike atıyor. İşte onları durdurmak için like emojisi yapıyorlar. Like atınca burada görürüz ödül kazanıyorduk. 5 efsanevi star hediyesi. Bunu tamamladılar ve biz şimdi açacağız bunu. Açmadan önce kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Açmadan önce kanalımıza like atmayı unutmayın. Şuradan başlayalım. Ve daha çok Brawl Stars videoları gelmesi için yorum atmayı unutmayın. Evet, gelmiş hocam. Ulan şu tabloyu başka ne zaman göreceğiz bilmiyorum. Evet, ilkini açarak başlayalım hocam. Ha dur, ben eksikleri göstermedim ya. Neyse. İlkini açtık. Bastım.
El Primo!
Errudo Primo çıktı hocam ilk. Dükkan kasıyor hocam. Lan.
I'm ready to serve.
Sihirli şövalye Barley çıktı da. Evet, tam geldi. Aç.
Hearing people's fears is music to my ears.
Oy. Bunu şimdi seçerim. Şöyle gördüğünüz gibi benim 76 tane karakterim var. 400 eksik. RT, Lily, Buster, Draco. Ve sadece 2 efsane kaldı. Şöyle açalım bunları da. İlkini açtım. Hadi hocam bir karakter verse var ya. 40K olacağız da. Bastım. Search Kong King şey çıktı hocam. Muzcu Search çıktı. Şu muza bak. Ya baba bana full kostüm çıktı ha. Son bir tane kaldı. Onu da açtık. Evet. Geldi. Bastım. 500 kredi. Güzel. Evet, yani hesaba geçtik. Şimdi bundan açacağız. Dükkana girdik. Evet, 5 kredi verdi. Burada neler eksik?
Nap time.
Burada 56 karakter var. Şu 8 tane destansı eksik. 7, 10, 11 tane de gizemli. 5 tane de efsanevi eksik. Tamam baba. İlkini açtık.
Açalım. Sakura Spike. Sakura Spike çıktı, güzel. Ama reis full kostüm verme ama. Tam kostüm güzel de yani full verme. İkinciyi açtık.
El Primo!
Gene El Rodo çıktı ya. Of. Üçüncüyü açtık baba. Hadi bundan karakter istiyoruz. Lily çıksa çok iyi olur. Gönder. Edgar'ın yıldız gücüsünü çıktı. Güzel. Hesap gelişiyor. Dördüncüyü açtık. Aç. Stu çıktı. Korkunç Stu, buna seçtik. Ve son hediyemiz hocam. Bastık. Hadi hocam. Bu son. Videonun son açılımı. Bastım. Bay Sinek çıktı hocam. Bunu da seçtik. Bu hesaptan da 4 tane skin, bir tane de yıldız gücü çıktı. Yani baba açıkçası video bu kadardı. Yani diğer hesaplar da var ama onları da video dışı açacağım. Videomuz bu kadardı. Bunlar çıktı baba ya. Bir 9 8 tane kostüm çıktı. Bir yıldız gücü, bir de 500 kredi çıktı. Benim açılım böyleydi. Sizinkiler neydi? Onları da yoruma yazarsa sevinirim. Abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.